Ama merhaba YouTube. Evet, kolay oynayacaktım. Kolay değil ama ortalama oynayacaktım. Neyse. Yeni bir seriyle karşınızdayım. Uncharted. Zamanında çok izlediğim bir oyundu ve bayılıyorum Uncharted'a. Oynamak şimdiye nasip oldu. Sesimin kusuruna bakmayın, biraz yeni <laughs> uyandım. Umarım keyif alırsınız yani. Bakalım bu oyunda nasıl gameplay'ler sergileyeceğim. Çok korkmam herhalde burada diye düşünüyorum. Çünkü biraz daha farklı bir oyun hani Last of Us'a nazaran falan. Hadi bakalım. Göreceğiz. Ben bir şans adamıyım ve kendi şansımı aramalıyım. Henry Avery. Direkt action'la başlamasa mıydık? Nathan.
Hiç iyi değil. Tutun!
Canım Nathan'ım.
Nathan! Yetişiyorlar!
Biliyorum, biliyorum.
Gazla o zaman!
Sen gidebileceğim son hızla gidiyorum.
Buradan yap. Sen adaya doğru git. Ben onları durdururum.
Amin kral.
Ha siktir. Geliyorlar.
Ne bu? Ha, okey.
Botları daha küçük. Çarp şunlara. Aldım. Hey ölmedim de.
Çarpamıyorum.
Patronumuzda kazıyın kendi hazinesini bulsun.
Hocam küfür var. Ben etmedim. O etti.
Fazla hasar veremiyorum.
Tamam, ben çarpıyorum.
Yaklaştırma yeter.
Sen rahat ol. Oh yeah.
Niye atladın?
Tabii, ne sandın? O etti. Ama bunların botu daha mı hızlı? Ha.
Hadi yürü bakalım.
Ya senin sesine kurban Nathan'ım Drake'im.
Lanet olsun. Mayın bırakıyorlar. Adaya doğru devam et. Bize gitmelerine izin verme.
Onu yapmasa mıydınız ya? Kral. Özür dilerim Nathan. İyi misin? Leşit.
Nathan! Siktir lan, motor gitmiş.
Ne?
Ben tamir ederim. Beni koru yeter.
Kahretsin!
Hepsini indirin.
Canım çok az.
Dur şunları havaya!
Bomba atar. Bitir işini.
Çantada keklik. Ha siktir!
Al sana karma.
Siyah. Gelen var.
Eğim çok kötü gibi hissediyorum.
Sen motor nasıl?
Ne var?
Oh my god. Evet, sens şu an bana hiç iyi gelmiyor.
Oldu. Çalışıyor mu? Evet, hadi. Gidelim artık.
Bir dakika, bir şey yaktım. Özür dilerim. İpucu.
Doğruca adaya sür.
Ben süreyim.
Hey, kayalar ileride.
Önümü zor görüyorum.
Ben görmüyorum.
Siktir! Kurtul şunlardan!
Elimden geleni yapıyorum. Nathan çabuk.
Ya ne yapayım?
Sıkı tutun!
Ben araba mıyım? Hız ne kadar basarsam gidiyor işte. Ay hayır hayır dur.
Dağıldılar. Dikkat dikkat.
Ya siktir!
Nathan!
Nathan.
Ah küçük Nathan.
Nathan. Seninle ne yapacağız biz? Bunları dinlemekten sıkıldın, ben de yapmaktan sıkıldım. Arkadaşlarınla geziye gitmek yerine hafta sonunu benimle burada geçireceksin.
Çok da umurumda.
Go girl.
Evet, sorunun kaynağı da bu zaten.
Anlamıyorum niye bir tek ben ceza alıyorum?
Kavgayı sen başlattın.
Kitabımı geri vermiyordu ama.
Zorbalık yapmış bize.
Sana onları odana bırakmanı söyledim. Bir suçlu varsa o da sensin.
Çok da.
Kitabıma el koymaya hakkı yok ama değil mi?
Peki bu sana arkadaşına yumruk atma hakkını verir mi?
Evet verir. Niye bana zorbalık yapıp kitabımı elimden alıyor?
Mesele sadece kitap değildi.
Neydi o halde?
Ne oldu?
Hiçbir şey. Günah çıkartırken anlatırım.
Günah mı çıkartacağız bir de? Ben istemiyorum çıkartmak.
Ne yaparsam yapayım. Kardeşinin gittiği o üzücü yoldan gitmekten vazgeçmeyeceksin.
Abim hakkında doğru konuş.
O kadar üzücü ki.
Çekmeyeyim o kafandaki şeyi.
Sam.
Aa abi. O neydi, Fazma kapı kapanma sesi mi? <laughs> Oo, küçük Nathan'la parkur yapmaca. Anam tipe bak, sana kurban olurum.
Gördüm seni. Çevresinden yukarıya. Aa. Ah, çok kaygan.
Left shift'te bırakıyoruz, okey. Ben koşmak istiyorum ama Sens bana az da geliyor olabilir. Şu an oynarken fark ediyorum sanki ya da bilmiyorum ya.
Pekala. Sessizce ve çaktırmadan. Hay aksi.
Bu tip çocuklara el uzatmamız gerekmez mi?
Bu sırada sorumluluğumdaki onca çocuğu ihmal ediyor.
Benim yüzümden mi?
Ne yapmamı istersiniz?
Bence her şey ortada.
<laughs> Ama ondan hala ümitliyim.
Gerçeklerden kaçamazsınız.
Benziyordu gerçekten Fazma kapı kapanma sesine.
Bakın, sabah onunla konuşacağım. Tamam mı?
İyi geceler peder.
İyi geceler Rahibe Ketrin.
Bizde hiç uzun kollu üstüne kısa kol tişört giyme huyu yok. Hep merak etmişimdir bu olayı. Aa evet ama abi güzel duruyor ya.
O pencereye ulaşmam gerek.
Okey, o pencere.
Hadi ama. Git artık lanet herif.
Giyenler oluyor. Daha çok yeni nesil.
Ne yapıyorsun sen? Oo kral, afiyet olsun. Yok mu bize de bir dal? Acı sen... İnanamıyorum.
Rahibe Catherine!
Ah, ay aksi.
Ah, Rahibe Catherine. Yine anahtarlarımı unutmuşum. Kapıyı açar mısınız?
Geliyorum peder.
E şimdi o peder sigara kokusunu almayacak mı? Hazal Twitch'te tekrar yürüt tagi var yerinde, onu kaldır.
Hadi. Aman tanrım Nathan! Hadi.
Abicim neredesin?
Sam bekle biraz.
Ay dur dur dur.
Nathan! Nathan!
Rerancı ablalar biraz sıkıntılı yayınlar yapar genelde. Öyle mi? Ne yayını? Buradan nereye gideceğim mi?
Sam bekle biraz.
Şuraya çıkmayacağım mı? E tamam.
Çok az kaldı. Sam?
Ah, arkanı kollamayı öğrenmelisin. <laughs> Hey, seni görmek güzel kardeşim.
Tamam.
Hey, bu da ne? Ciddi misin?
Abim.
Yine mi?
Ay abim de yakışıklı ha.
Önemli bir şey değil.
Belaya bulaşmayacağını söylemiştin.
Yok ya, çeşitli oyunların turnuva yayınlarında da bu turnuvada yayınlayan kanallar turnuva olmayan zamanlarda yayınlıyorlar.
Ama ikimize de laf sokuşturuyordu. Dedi ki babam değersiz olduğumuz için bizi bırakmış.
Mesela CS turnuvaları falan. Ha.
Annem de cehennemdeymiş.
Nathan yapma. Sinirlendiğini bildikleri için söylüyorlar. Tamam mı? Gülüp geçmeyi öğrenmelisin.
Sen gülmez mi?
Bu yaşta nasıl gülüp geçsin ya?
Yaptığımı değil dediğimi yap.
Nasıl?
Al. Hasta olacaksın. Pekala.
Peki senin burada ne işin var? Rahibeler seni görecek olursa polisi ararlar.
Sana bir şey verecektim ve Noel'i bekleyemedim.
Gül 32 çek geç. Yok öyle bir şey abi.
Ne?
Dışarıda.
Üzüntüye üzüntü.
Hani beladan uzak duracaktık?
Ay
Ama bu bir istisna.
Hı hı.
bir şey düşürdüm.
Çok güzel atlayış.
Ben henüz o kadar atlayamıyorum.
Hadi, hadi bana.
Ben biraz minik küçüküm de.
Çok hafifsin. Rahibeler seni beslemiyor mu?
Ah.
Rahibeler genelde bana azar çekiyorlar.
Boş gibi duruyor. Nerede herkes?
İncil okumasında.
Evet, onları hatırladım.
Ben biraz ufağım da. Uvu.
Peder Duffy ne alemde?
O aralarındaki en iyi insan. Gelip bir merhaba de.
Suçluluk hissetmek istemiyorum. Bu tarafa. Kolay oldu. Hadi. Kahretsin.
Açık bırakmamışsın.
Açık bıraktım. Yani açık bıraktığımı sanmıştım. Boş versene, yukarı yoldan gideceğiz.
Yalnız sen bu kadar yakışıklıyken gençliğinde nasıl
Yukarı yol mu?
Sen peşimden gel.
yaşlanınca o kadar şey olmuş?
Şimdi seyret.
Bu sefer ilk olamadık. Hoş geldin.
Oh.
Ve yukarı yoldan gidiyoruz.
Bu tarz oyunlarda hep sağa sola bakarım. Ben easter egg falan ararım. Hiç normal pattern'ı takip etmem.
Bunu daha önce yaptın mı?
Garip huylarım var.
Bir iki defa. İşte hadi. Sıra sende.
Ha, okey. Ya burada ben easter egg olduğunu düşünmüyorum ama. Çıksana oğlum. Ha, diken, evet doğru, orada şey var, çıkamaz. Sen de haklısın Nathan'cım.
Peki sen neler yapıyorsun?
Çoğunlukla çalışıyorum.
O kızla hala çıkıyor musun?
Kimle? Ha, Crystal. Ha, bir dargınız bir barışık. Şu an yine dargınız.
Abi benim her bu kadar oyun var. O yüzden single player oyunları oynamak istemiyorum. Gezip her şeyi toplayacağım, tüm başarımları alacağım falan. Yok, o başarım çok şey yapmam hikaye oyununda. Ama de başarım çok umurumda olan bir şey değil. Bir peak'te o kadar şey yaptım.
Oh, oh.
Hey, kafaya takma. Atlayabilirsin.
Kral atlayamam. <clears throat> Az kaldı atan elektrik kablosuna dönüşeceğim. Hoş geldin Efe'cim, ne oldu? Yapmayınca huzursuz oluyorum. Ya lootlamayı çok severim. Loot konusu ise şu an lootluk bir şey yok. Oyunun başı biliyorum izlediğim için. Yoksa loot aramayı ben de çok seviyorum. Deli gibi böyle bırı bırı bırı. Ama başarımı o kadar kasmam. Red Dead'e 2 görev, ikinci görevde bıraktım mesela. <laughs> Red Dead'e çok sıkıntı ya. Onda loot konusu. Gördüm, iki yerden de gördüm.
Öyle Twitch daha pahalı. <laughs> Öğlen işten beri elektrik yok. Hatay durumu ol. Öf, evet Efe, Hatay durumu olur musun? Abi ölüyordum.
Oh, işte. Abartmaya gerek yokmuş.
Evet. Hiç yokmuş.
Of, darlandım.
Buradan uzaklaş.
Maymun Simulator. Bu da Pig gibi bir oyun işte.
Havalı ama ha.
Evet. Ne demezsin.
Hadi bu taraftan.
Tam arkandayım.
Ghostladı resmen, 3'ten beri elektrik yok değişime. Oğlum dur o. Bir dakika ne? Shift'e basıyorum.
Hey, bir atlayış geliyor.
Tamam.
3'ten beri elektrik yok. Okudum evet ya, bir dur kafamı karıştırıyorsun.
Tamam.
Ne zaman arıza falan mı?
Tam ortası. Yavaşça ve dikkatlice.
Yavaş ve dikkat.
Aman be. Bu günah mıydı? Bence günahtı.
Ne yapıyorsunuz ihtiyarlar? Hoş geldin. Yusuf. Ay kafam karıştı. Neyse bu Nathan direkt aynı ben.
Hazır mısın Tarzan?
Hayır. Nathan'ım ayrı bir şey. Yerim Nathan'ımı. Seni. <laughs> Ne yapayım? UNCHARTED oynuyorum.
Buyur öyleyse.
Hatay durum olursan suçlamaların düşer. Evet. Acıktım valla. Çok güzel olur Efe. Aa, wee. Çok iyiyim. Ya ben direkt buraya atladım. Sen oraya atladın. Nathan sen değilsin. Nereden gideceğiz abim? Abi biz böyle bu şeylerin üstünden falan gidiyoruz ama
Hey, Çan Kulesi'nden hadi.
O kadar yükseğe sıçrayamam.
sıkıntı.
Pekala, hemen köşeyi dön. Güzel manzara ha?
Evet. Fena değil.
Ben de 200 kağıt abi Hazal'da niye bu kadar pahalı? Yayıncı içime şikayet edeceğim. O esnada sayın. <laughs>
Sen daha önce buraya çıkmış mıydın?
Bende kaç ki?
Özellikle bu çatıya mı? Hayır.
Ama nereye gittiğini biliyorsun öyle değil mi?
Az çok diyelim. Burada bekle ve beni izle. Sıra sende.
300 Switch 250 Kick.
Ben ekonomistim.
Pekala, yapabilirsin. Yapabilirsin Nate.
Tamam başla hadi. Çok fazla düşünme yeter.
Sembolik olarak 31 kağıt yapardım ama bu sefer su içirtmekten işemekten yayın yapamazsın. <laughs> Doğru.
Lanet olsun! Ah!
Tuttum. Hadi.
Teşekkür ederim abicim. Onu yaptıracak tanıdıklarım var çünkü. Mesela ben. <laughs>
Evet. Başardın tabii.
Artık ne olur aşağı inebilir miyiz? Yalvarıyorum. Hadi geç abi, hadi yolu göster.
Hadi beni takip et. Bak ne diyeceğim.
Ha,
Bunu sen de ne istersen.
emin misin?
Gerçekten mi?
Evet gerçekten.
Oha, Ghost Rider stickerlarını kanal emojisi yapacağım.
Ben peşinden geleceğim. Aferin sana Nathan.
Tamam. Hadi bakalım. Oh! Tamamdır.
Çok iyiydim. Gel hadi, tam kenara çekildik.
Şimdi de aşağı.
Ah.
İşte bu kadar. Dışarıdayız.
Ah. Pekala.
Hazal, vantilatör açarsam üşüyorum, açmazsam
Nasıl buldun? Ha?
Vay,
sırtım terliyor.
<laughs>
Öneri ver bana, acil tavsiye.
250 cc'lik mi aldın?
250 mi? Ne saçmalıyorsun sen? Hayır, bu 500 cc ikiz motor.
Düşükte kullan
Hadi canım.
Evet.
Nereden çaldın?
Hey.
ve kendine sabitleme, dönsün.
Ayıp oluyor. Ama bak sana kanıtlayacağım.
Ben mesela aynı şekilde üşüyorum. O yüzden dönüyor şu anda.
Ben çok istiyorum. Bunu alın terimle satın aldım.
Böyle daha iyi.
Gel hadi otursana.
Sabitleme.
Ne?
Sen böyle bir numarayı sadece bir şeyi düzeltmek için yaparsın.
Olması gerekenden fazla akıllısın biliyor musun? Pekala. Ben bir işe girdim Nate. Maaşı iyi. Bayağı iyi ama şehirden bir süre ayrılmam gerekiyor.
Niye ya, gürültü azaltma falan açarsan üflemez mikrofona bence.
Ne kadarlığına?
Aşağı yukarı bir yıl. En fazla.
O zaman senin masanda var mıydı küçük bir şey, onu kullan.
Sen farkında bile olmadan döneceğim ama tamam mı?
Yani beni ekiyorsun.
Hadi ama duygusallığa gerek yok.
Terlememek için.
Sanki beni yetimhanede bıraktığın yetmiyormuş gibi. Söylesene, bunu bana nasıl yaparsın?
Dur biraz, senin için yapıyorum. Parayı ikimiz için kazanıyorum Nathan. Ve birkaç yıl sonra buradan çıkınca...
Ne? Birkaç yıl mı dedin?
Beni de götür lütfen.
Kondenser mik fazlalar boku algılıyor.
Götüremem, kendimi zor idare ediyorum.
<laughs> Doğru algılıyor.
Ben de çalışırım.
Tek pişmanlığım bu zaten.
Sen yetimhaneyi beğenmiyorsun ama...
Tahmin bile edemezsin.
Osursam algılar.
Evet, en iyisi şimdilik orada kalman kardeşim.
<laughs> Tamam ya.
Tamam mı?
O da çok sıkıntı.
Nathan, bana güvenmelisin.
Bu hiç adil değil.
Hey. Hayatımız da hiç adil olmadı.
O zaman üstüne daha kalın bir şeyler giyip vantilatörü kullan.
Ama hallettik. Değil mi?
Ne bileyim, o da çok saçma ya. İlla ki
Aslında motor bugünün tek sürprizi değildi.
dönmesi en mantıklısı ya.
Ve sıradaki sürprizi bozacağım.
Nedir?
Annemin eşyalarını buldum.
Annemin eşyaları.
Babamın sattığı her şeyi, alıcıyı izledim.
Bak, eğer amacın beni mutlu etmekse...
Hayır, yemin ederim doğru.
Nerede peki?
Şehrin diğer ucunda. Gidip almaya ne dersin peki?
Aslında çalmaya yani.
Eğer bizimse çalmış sayılmayız, değil mi?
Polislerin böyle düşünmeyeceğinden eminim.
O zaman biz de yakalanmayız.
Dönerse Hatay, dönmezse Tekirdağ Erebolu. Ne zaman açıyorsun Insta'yı miyim atamıyoruz.
Hazır mısın?
Hazırım tabii.
Tipine kurban. Ne vuruyorsun lan it?
Esto va a estar más fácil de lo que esperaba, ¿eh? <laughs>
Miyim diye okudu. Şok. Bir planım var. Instagram'ı açarsam başka bir şeyi kapatacağım.
Acabemos con esto. Ah, eres puro cuento.
Nasıl dodge atacağız? Onu da bana öğretirsen.
Ah, eres puro cuento.
¡Elimínalo!
Esto va a ser divertido.
Oğlum dodge atmayı da gösterir misin?
¡Vuelve ahí!
¡A él! Chingada, este gringo sí sabe pelear, ¿eh?
TikTok değil. Benim telefonumda TikTok donuyor, kullanırdım da.
Estás muerto.
Pişman oldu.
¡Vuelve ahí!
Gustavo, mata a Ingo.
¡Vuelve ahí! ¡Déjalo sin dientes!
¿Te gusta esto? ¿Mm?
¡Vuelve ahí! ¡Rómpele el brazo!
¡Vuelve ahí! İyi tutuş. Demuéstrale al gringo quién manda.
¡Vuelve ahí!
¡Dale una paliza!
A ver cómo te sales de esta acá.
¡Vuelve!
¿Qué tal esto?
¡Golpéalo! ¡Bıraksana!
¡Agárrenmelo!
Bu nasıl ama?
¡Dale una paliza!
¡Lucha como un hombre!
Pekala. Bunu sen istedin.
¡Puedes hacerlo!
Geleceksin şimdi.
Ben neden dodge atamıyorum? Belki de dayak yemen lazımdır. İnşallah öyledir.
¡Sí, Gustavo!
¡Toma esto, pendejo!
¡Derrota a ese gringo, amigo!
Yok yani hiçbir tuş çalışmıyor.
¡Rómpele la cara!
Esto es por meterte con nosotros.
Oy. Mafik'te öyle bir olay vardı.
Ahora sí, pendejo. Te vas a arrepentir. ¡Dale una paliza!
Hadi.
Sí, Gustavo.
Hadi amigo.
Nathan nasıl eğleniyor ya?
¡Te voy a matar, come mierda! ¡Te voy a cerrar la bocota, gringo!
Rómpele el cráneo, amigo. Çekilsene be.
¡Ya basta!
Parmağım yoruldu be.
Ne oluyor be?
Ayrılın salaklar.
¡Suéltenme!
Hey, biz kavga etmiyorduk ki. Ha öyle değil mi ufaklık?
Te voy a matar, gringo come mierda.
Ya Nathan yiyeceğim seni ya.
Hey bana bak ufaklık. Yeterince büyüdüğünde ara beni.
Te voy a sacar tiras por el culo.
Solitaria. Calayo.
Te voy a estar esperando aquí, ¿eh?
Abre.
Hadi yapma. Burada ne kadar kalmam gerekecek?
İspanyolca bilmeyenler ne yapacak şimdi?
Ha? Tuvalet nerede?
Hiçbir şey çevirmiyor ki onu.
İçindesin zaten. Tadını çıkar.
Tek bildiğim pendejo'nun OE demek oldu sanırım.
Çıkarırım. Gracias.
Öyle bir küfürdü. Ben de anlamadım. Ama küfür etti. Pendejo. Nathan'ım. Ne güzel uyuyorsun sen öyle.
Kalk hadi.
Bilmiyorum, öyle bir küfür olması lazım çünkü Last of Us'ta da söyleniyordu.
Çok da güzel bir rüya. Hey hey. Tamam sakin ol. Ah.
Bak bakalım. Başım ağrıdı. Tamam.
Tamam sakin ol.
Biraz kısa oldu ama sanırım Uncharted'ın bölümlerini tam böyle bölüm bölüm yapacağım. Mesela 2 şu an Inferno diyor sanırım. Ne bu? Ha, cehennem pardon. Inferno diye okudum. Böyle böyle yapacağım diye düşünüyorum. O yüzden ilk videoyu kapatıyorum. Bölüme devam edeceğim. Kendinize çok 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 dikkat edin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Henüz çok bir action olmadı. Belki biraz sıkıcı gelmiş olabilir. Daha önce izleyenleriniz vardır aranızda. Ben daha önce izledim. Biraz unuttuğum kısımlar olmuş ama bu seriyi Uncharted'ı çok seviyorum. Nathan Drake'i çok seviyorum. Nathan Drake bir markadır. Görüşürüz.